Evet, soruya gel hacı. Bir fonksiyon sorusu. Şimdi fonksiyon grafiği verilmiş, sıfır olan değeri soruyor. Dikkat et, fx grafiği verilmiş, x eksi 1 grafiğini soruyor bize. Şimdi sıfır yapan değerler ne? Eksi 3, 0, 2. Yani x eksi 1, yani şu içerisi f eksi 3 0 olmuş. F0 0 olmuş. Bir de f2 0 olmuş. Peki f eksi 3 olması için buranın x yerine ne yazmamız lazım? Salla karşıya. Artı geçsin. Eksi 2. Peki 0 olması için x yerine 1, 2 olması için x eksi 1'in yani içerisinin x eşittir 3. 2, 1 olur, 3 olur, eksi 2 olur. Toplarsak bunları kaç yapmış olur? Eksi 2 artı 1 artı 3 toplarsak 2 yapmış olur. Evet, bir fonksiyon sorusu. Neye dikkat edeceğiz? Fx ve x eksi 2 olduğunu.